Nasıl yani? Ya bu bir şaka mı babacığım? Hayır! Burada iki tane X P ürünü göreceğim birazdan. Değilse öyle kanalı kapatıyorum, izleyin. Oğlum üç tane duruyormuş, on dört de alınmamış ya. Uy Hasan ha buraya uşağım amına koyayım.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Gelir misin lütfen?
Benden başka bir şey beklemeyin.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum siz ya kankito vallahi bizi tanıyamamışsınız ya, ben en çok ona üzülüyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şöyle hepsi. Oh, Nangato. Nanita.
Yapamadım. Tren. Tren.
Şöyle. Aa. Aa.
Gidiyorum buralardan.
Okey. Yaparım. Oduncu. Birazcık haksızlık ama ya. What? Ya bu ama bir kamera şakası mı? Manamız bir manayla falan mı yetmiyor? dört yüzün yüzde yetmiş beşini iyileştirir diyor. Yani neredeyse anlık üç yüz, bilmiyorum şu an hesaplayamadım ama.
Oğuz uyan Oğuz!
Ya ya. Bro. Emo'da ek var. Emo'da ek yokmuş arkadaşlar. Ben bilgiler. Okey, hiç talent var mı?
لحالك البر.
Ne diyorsun oğlum sen? Vay be. Aha.
Sayın arkadaşlar, hakkınızı helal edin, yarrağı yedik.
Gidiyorum buralardan.
Ölüyoruz mu böyle bok çuvalı gibi? Ölmeyelim lan böyle bok çuvalı gibi.
İçeride olamazlar, örümcek ağı bozulmamış.
Okey abi, base'e gittik. Ölmedik bok çuvalı gibi. Yes bebeğim. Ha kankim sen <sighs> chat anladın.
Siz ne demek istedim? Aramızda kalsın, aramızda kalsın.
Gidiyorum buralardan.
Ya orospu çocukları, herkes T P ile çıkıyor. İtemleri halledeceğiz. Ne yapıyor abi? Ne oluyor ama nereye gidiyor Char?
Attack, attack him, bro, attack him. Can anyone T P mid for him? Is dead.
Gidip Roş falan alıyor kafasına göre yani, sen düşün. Kulemiz nerede?
Game over.
Eee? Aa!
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Biz de bekliyoruz ki kurye gelecek arkadaşlar. Ha? Zum zum ko maymun ko. Bak Aghanim gene aşağıda kaldı, görüyor musun? Ha, bu Aghanim almış. Ee, B M M koşuyor, B M M koşuyor, bekle. Kolay iki level vereceğim. B M gel artık. B M aşağıda kaldı öyle mi? Tamam. Gene. Ha, gene aynısı oldu. Bu benim sanırım kaderim falan yani hani. Ben bu işi anlamadım. Ya bu kanalın traditional olayı asıl itemin üstümüze gelmemesi mi o an yani? Çok güzel arkadaşlar. Bu kanalın konsepti amına koyayım çağırdığınız itemin kurye tarafından stash'e koyulması. Biz de bir C'ye basıp amına koyayım itemlerin yerini değiştiremiyoruz. Allah bin bir türlü belanızı versin orospu çocukları. Çektiğim dördüncü video, ananızı götünden sikeyim sizin. Just don't steal X P. Are you fucking bot? Get the fuck out of here man.
Oh yeah man.
İnanılmaz ya. Bloodseeker ne oynadı abi? Post beş oynadı da mı oldu bunlar? Allah belanızı versin ya. Ben ya oyunu geçtim, içerik üretiyorum. Anasını avradınızı çocuğunuzu sikeyim ya.
Anneler ve çocuklar.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Aha. Ne kadar aptal olabilirsiniz? Avradınızı çocuğunuzu sikeyim ya. Avratlar ve çocuklar. Ya bunlar şaka mı kardeşim ya? Bunlar kim ya? Bloodseeker post beş miymiş yani? Ben bakmadım bile amına koyayım ya. Oo, geri mi döndük? Oğlum siz bizi kim sandınız lan ha? Ha, bahçıvan mı sandınız bizi? Oo.
Aa! Aa! I hope your mom gonna die in real life.
I hope your
Var mı bir linkin? Yok abi linkin. Şimdi geldi. Nereden beş level oldun kardeşim sen? Bana onu söylesene bir. Nereden beş level oldun sen ya? Sen nereden beş level oldun? Oros... Aha triple. Lan Rampage lan. Rampage. Vallahi attık Rampage'imizi arkadaşlar. <laughs> Çok vurduk lan. Şöyle. Aa sen yarrağı yedin çocuk. Ne aldın? Haste. Allah belanı versin ya. Ya çocuğa haste çıkması gibi bir yani ne diyeyim ki ben şimdi bu hayata chat. <laughs> Salak herif. <laughs> Arkadaşlar Allah işte aklı herkese vermiyor. Ne yaparsın?
Nice.
Vallahi böyle vura vura kule aldık ha. Ee, nasıl yani? Ha iyi bari.
Exactly.
Allah'ını da peygamberini de.
Very well.
Yani var ya bak.
Kendinizi ne olur özel hissetmeyin ya. Vallahi özel değilsiniz abi. Sadece oyununuzu oynayın, işinizi yapın yeterli. Orchid Juggernaut. First item Orchid. Yani hiç gerek yok sen.